Arkadaşlar hoş geldiniz kanalımıza. Merhabalar. Size oya yapma göstermek istiyoruz arkadaşlar. Oya göstermek istiyoruz. Bunun çimini yaptık. Şimdi üstüne tığ battısını yaptık. Hoş geldiniz arkadaşlar. Tığ battısını yapmış bulunuyoruz. Şimdi bununla şimdi çimini yapacak bu ipiyle. Üstüne de başka bir iple çok güzel bir oya yapacağız arkadaşlar. Kibar bir oya yapacağız size. Hoş geldiniz, merhabalar tekrar arkadaşlar. Ha, şuradan yapıyorum arkadaşlar. Şimdi bir zincir çektim. Bir örümcek. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Şuraya torun başındaki zincir şeye düğümledik. Bir zincir çekeceğim arkadaşlar. Ondan sonra bir örümcek daha yapacağım. Bak. Böyle. Şimdi arkadaşlar bir, iki, üç, dördüncüye düğümlüyoruz. Şimdi bir zincir çekiyoruz. Bir örümcek yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane zincir yaptık. Düğümledik arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir şey ettik. Yani zincir çektik. Geri aynı yere halkaca düğümlüyor. Düğümledik. Bir zincir çekecek arkadaşlar. Bir zincir çektik. Şimdi bir zincir çektik. Biraz uzunca çekmişik örümceğimizi. Şimdi bir, iki, üç, dördüncüye düğümlüyor arkadaşlar bunu. Bir şey diyor, zincir çektik. Bir örümcek yapıyoruz. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyor bunun başına. Şimdi arkadaşlar bir, bir zincir çektik.
Arkadaşlar bak. bir, iki, üç, dört. Dördüncüye düğümlü yok. bir, iki. Arkadaşlar çimimiz bu oluyor. Bak. Bir çiçek yapacağım size. Daha kolay izleniyor, az izleniyor arkadaşlar. Şimdi şu o ipimizle şimdi arkadaşlar şu zincirden düğümlüyoruz. Bak. Şimdi bir zincir çekiyoruz. Örümcek. Bak arkadaşlar. Şimdi bunu şuna düğümlüyoruz. Arkadaşlar. Şimdi bir zincir çekiyorum. bir, iki, üç sefer baş alıyorum. Bak. Arkadaşlar bakın şimdi. bir, iki, üç, dört. Bak. bir, iki. Şuraya düğümlüyoruz arkadaşlar. Bak. bir, iki, iki zincir çekiyoruz. Bir düğüm atıyoruz. bir, iki, bir, iki düğüm atıyor arkadaşlar. bir, iki düğüm atıyor arkadaşlar. Çok kolay oyaları seçtim ben. bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki zincir. Arkadaşlar bir, iki diye zincir çekiyor ha. bir, iki tane zincir çektik. Şimdi arkadaşlar böyle oluyor. Şimdi bitireyim iyice. bir, iki arkadaşlar şu zincire odaklanıyoruz. Şu şuraya da şey sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi bir örümcek yapıyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şu düğüm e, zincir çektik. Dört tane zincire düğümlüyoruz arkadaşlar. bir, iki. Arkadaşlar oyamız bu. Çok güzel oluyor. Şimdi bunun bitmişini hazırladık arkadaşlar. Bunu göstereceğiz sizlere. Arkadaşlar çok güzel oyalarımız var bak. Hadi hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Siz bize destek çıkın, biz de size. Hadi bay bay arkadaşlar. Herkese kolay gelsin.